Artan girdi maliyetlerini gerekçe gösteren ulaşım esnaflarının talepleri üzerine şehir içi toplu ulaşıma zam yapılması konusu Edirne Belediye Meclisi Haziran ayı olağan toplantısında görüşülmüş ve oy çokluğuyla kabul edilmişti. Konuyla ilgili olarak bugün basın toplantısı düzenleyen AK Parti Edirne Belediye Meclisi üyeleri ve Merkez İlçe Başkanı Engin Makak söz konusu zama tepki gösterdi. Basın açıklamasını okuyan Grup Başkan Vekili Ezgi Yetkiner, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi gruplarının zam talebine ret oyu verdiğini hatırlattı.
Konuyla ilgili mecliste söz alarak başkana şu soruyu yönelttik. otuz bir Mart yerel seçimleri öncesinde seçim vaatleriniz arasında toplu ulaşımda yüzde yirmi indirim sağlayacağınızı vaat etmiştiniz. Şimdi ise yüzde otuz yedi zam talebiyle geliyorsunuz. Bunun gerekçesini Edirne halkına açıklamanızı istiyoruz. Peki neler dedi başkan? Biz bu indirimi belediyeden finanse edecektik ama bütçemiz el vermiyor, daha farklı önceliklerimiz var. Aslında ETUS'a yüzde elli zam yerine yüzde otuz yedi en düşük zam oranını vererek bir nevi indirim vaatimizi de gerçekleştirmiş olduk. ETUS'a yüzde otuz yedilik en düşük zam oranını vererek toplu taşımadan duyduğumuz memnuniyetsizlikle ilgili bir ceza vermiş olduk. Bize gönül koyduklarını biliyoruz. altmış beş yaşın ücretsiz taşınması hükümetin hatalı kararıdır. Ülkemizde altmış beş yaş yükü, üzerimizde altmış beş yaş yükü var. Bu yanlış uygulamadan geri dönülmeli. Şimdi soruyoruz Sayın Başkan. Bir önceki dönem belediye meclis üyesi, belediye başkan vekili, ulaşım komisyonu başkanı siz değil miydiniz? ETUS'un bir dönem avukatı siz değil miydiniz? Bu durumda hem belediye iş ve işleyişlerine hem ETUS'un konularına çok hakimdiniz. Tüm bu bilgilere sahipken seçim vaatlerinizi sadece seçimi kazanmak için mi sıraladınız? Bir belediyenin vatandaşından daha öncelikli ne işi olabilir? yüzde otuz yedilik zam ile ETUS'a ceza verdiğinizi söylediniz. Peki soruyoruz. yüzde yirmi indirim yerine yüzde otuz yedi zam yaparak Edirne halkına ne mesaj vermek istediniz? Seçim vaadi afişinizde altmış beş yaş üstü elleri öpülesi yaşlılarımızın ücretsiz dolaşım hakkı bizim güvencemiz altında olacak deyip zaten var olan bu hakkı bugünün konusuymuş gibi uzun uzun anlatmanıza mı şaşalım, yoksa altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızı bir yük olarak ifade etmenize mi üzülelim bilemedik. Buradan tekrar ifade etmek istiyoruz. Edirne'nin uzun zamandan beri devam eden ulaşım sorunu var. Hem vatandaş kalitesiz, pahalı taşınmaktan, duraklarda beklemekten şikayetçi ve mutsuz, hem ETUS esnafımız yatırımının karşılığını alamamaktan ve zor şartlarda çalışmaktan şikayetçi ve mutsuz. Yani iki tarafta mağdur ve mutsuz. Biz bütün bunları dile getirirken esnafımızın sorunlarının da farkındayız. Bizim tek tepkimiz iki buçuk ay önce indirim sözü verip bu süre zarfında hiçbir girdi mali-, maliyeti değişmezken bu zammı vatandaşa yansıtan Başkan Akın'a. elli bine yakın öğrencisi olan şehrimizde öğrencisini yedi sekiz T L'ye taşıyan belediye örnekleri var iken Edirne'de on altı T L'ye yükselten ve öğrencilere büyük bir yok, yok, yük oluşturan Başkan Akın'a. Edirne halkına büyük yük bindiren ulaşım zammı ile ilgili başkanın verdiği tüm cevaplar bize sıklıkla kullandığımız bir deyimi hatırlattı. Özrü kabahatinden büyük. Sayın Başkan, Edirne halkı bu zamdan son derece rahatsız. İki gündür tepkiler dinmiyor. Sizi toplu taşıma zammını Edirne halkına yüklemekten vazgeçmeye, halkımızın çıkarlarını gözetmeye ve seçim öncesi verdiğiniz sözü tutmaya davet ediyoruz. Önceliğiniz hep Edirne halkı olsun, zira bizim için öyle.